Ne kadar da değişmişsin.
Değişmedim Şirin.
Nasıl değişmedin kız? Bir kendi giydiklerine bak, bir de benimkilere. Sen artık hep burada mı yaşayacaksın? Babam senin parana el sürmez. Biz ekmek parası bulamazken sen böyle lüks içinde nasıl yaşayacaksın? Aynı evin içinde nasıl olacak bu hayat? Ha?
Kıyafetler de para da umurumda değil Şirin. Yeter ki hep beraber yaşayalım.
Öş, laflara bak. Bunları konaklarda mı öğrendin Hayat Hanım?
Sen artık okula da gidemeyeceksin ha?
Hı.
Yani hayatçığım o kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki sana anlatamam. Ama işte ne yaparsın? Dünyada herkes yaptığının cezasını çeker.
Annem ne zaman gelecek Kudret Ana?
Ha. Anan çok çalışıyor kızım. Hiç belli olmaz.
Anacığım, benim şimdi okul için kırtasiyeye gidip kalem almam lazım.
Ha doğru kızım, git git. Okul için ne lazım sağlasın okulundan hiç geri kalmayasın.
Hayatçığım, sen de bir şeyler ister misin kırtasiyeden?
Yok Şirin.